Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Clash Royale'de birlikteyiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugün Oduncu Aşkı. Oğlum bu etkinliğin ismi değilmiş ki ya. Yukarıdaki yazıymış. Oduncu Evrimi çekilişli mücadelesi oynayacağız. Evet, bakalım bize neler bekliyor, nelerle karşılaşacağız. Oyunun sesini kısmam gerekiyor, yankı yapmaması açısından. Şimdi bence burada Barbar Varili iyi bir seçim. Bu arada dilim damağım kurudu. Bu benim çekmeye çalıştığım 3. içerik fikri. İlk ikisini failledik. Failledik demeyelim de hoşuma gitmedi diyeyim. Daha doğru olur. Oduncu evrimi gelmedi pek bize seçenek olarak. Bakalım. Bakalım bize seçenek olarak ne gelecek? Oduncu evrimi gelmedi. Rakip mi aldı? Bize ne verdi? Oduncu evrimine karşılık ne veriyor? Koçbaşı evrimi. Oo, iş yapar. Hocam klasiklerdendir. Koçbaşını şuradan bir çıkarayım dedim. Adam prenses bulmuş. Nereden buldun prensesi? Bir dur be kardeşim. Neyse, o yalnız oduncu evrimiyle açılış yapması bir tık sıkıntı olmuş olabilir. Balıkçıyı da verdik de keşke oduncu evrimi seçeneği bundayken balıkçıyı vermeseydik. Oğlum ne yapıyor adam? İki kat iksir mi oynuyoruz? Benim mi haberim yok? Nasıl ya? Ne yaptı öyle? Ne kadar çok iksir harcadı anında. Prensese boşluk atabiliriz. Ya da boşluğu elimizde tutup şey atabiliriz diyecektim. Buz büyücüsü diyemedim. Neden diyemedim? Evrimli oduncuyu çok hızlı bir şekilde döndürdü. Şimdi dediğim gibi dilim damağım kurudu. Yalnız o ana kuleye gitmez. Umarım sola git lan. Adamsın lan. Sağda olur lan. Hiç önemli değil. Oo, 10 numara mini Pekka mı diyoruz biz buraya? Bir de koç başıma diyoruz biz buraya. Diyoruz, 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 diyoruz. Dedik, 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 dedik. Balıkçıyı saldım. Ona yapabileceğim bir şey yoktu. Avcı falan bizi fena bozuyor. Oduncu atacak şimdi oraya. O atmadı. Boşluk atalım o zaman. Boşluğu nasıl bu kadar kötü atmış olabilirim boşluğa? Oha! Avcı. Biraz sakin be oğlum. Biraz sakin. Harbi biraz sakin ha. Ya bu nasıl deste? Daha dev ve anka kuşu kullanamadım bile. La oğlum. Bir dur la. Dev kullandık lan gerçi. Doğru, evrimli oduncuyu durdurmak için kullan. Adam evrimli oduncu verip bir de öfke verdik biz. Abu. Onu fark etmediydim ha. Yapma. Onu yapma bak. 10 dakikadır bekliyorum o koç başını evrimli atabilmek için. Bana her şeyi de onu deme abicim. Korumalar bence Barbar Varili ile birlikte burayı tutar diyecektim ki tutamazlarmış.
Çok iyisin oğlum. Mini Pekka var ya sen adamın dibisin. Adamın dibisin lan sen. Bu yıldırım neydi lan? 6 iksir attı adam bir anda. Avcı tahmini yapacağım da avcı tahmin, neyse şöyle atalım biz ya. Avcı tahminine falan gerek yok gibi geldi. Avcı düştü. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Lan oduncu da gelmese. O da olur. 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 Dirilemezsin değil mi? Ne olursa neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben biraz agresifleşeceğiz. Oo, buz büyücüsü. Buz büyücüsü. Sen ne yapıyorsun? Lan oğlum bu adam benim babam lan oğlum lan, buz büyücüsü adamsın lan sen. Sen var ya. Of, yıldırım güzel gitti adamın ha. Koç başına. Güzel timing oldu. Hemen sizi bekletmeden ikinci maçı atayım. Bu arada Instagram duyurusunda, bilmiyorum takip ediyor musunuz Instagram'da? Instagram duyurusunda 20.00 yazmışım videonun geliş saatini. Fakat onu yanlış yazdım ben. 23.00 yazacaktım. Ki ilk video düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde gidebilseydi zaten 23.00'da videoyu yayınlamış olacaktım. Şimdi çok güzel kartlar seçtik. Daha yemek yemedim. Eve geldim. Daha yemek yemedim. Öyle diyeyim size, video çekeceğim diye. Hemen ama anında yayınlayacağım videoyu. Saat 12'de olsa videoyu yayınlayacağım yani. Dert etmeyin. Yarın da daha oğlum daha yarının videosunu çekeceğiz. Neyse onu çekerim ya. Yarının videosunda sıkıntı yok. Yarının videosu çekilir de. Önemli olan bugünün videosu. Tamam. Şimdi Prens gidiyor. Bu videoyu yarın da atabiliriz ya. Ben şimdi düşündüm de saat 12'de ben bu videoyu atsam kim izleyecek? Her türlü bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Bari yarın atayım da yarın izleyin. Hem bana da biraz zaman tanınmış olur. Çünkü arka arkaya video çekebilecek durumda değilim şu an. Aşırı yorgunum. Direkt yatacağım bu videoyu editleyip yayınladıktan sonra. Bu bizi biraz bozuyor. İşte bu durumlar var ya, şu evrimin oduncu durumu. Şimdi o görünmez olacak. Oradan ana kuleye gidecek. Çok ya. Süresi çok uzun. Baksana neredeyse prensi öldürdü. Utanmasa. Aha. <laughs> Var ya 10 numara kartopu attı ha. Bir daha neyse, zehirimiz var zaten. Zehirimiz var. Gayet güzel ha. 2'dir. Şansa mı kazanıyoruz diyelim. Yoksa bilmiyorum. Hemen elimden havanı çıkardım. Çünkü binicinin kuleye gitmesini istemiyoruz. Binici çok fazla vuruyor kuleye. O yüzden binici de sevmediğim kartlar arasına girebilir. Bak fişekçi, binici, bir de neydi lan? Bir şey daha diyordum. Hep demişimdir.
Neydi o acaba? Şimdi ona kafa yoramam ya. Buraya ben bir prens salayım. Şöyle. Oo, güzel fişekçi hocam. O da ölür mü? Ölmezse ana kule açtırırız. Hiç önemli değil diyecektim. Tamam. Kara Prens sen şöyle gel oğlum. Fişekçi. Oh, 10 numara adamsın. Çok iyi. Büyülü okçuyu da artık elimden çıkarayım. Daha hiç kullanamadık büyülü okçu. Yazık gariban. Şöyle atayım okları. Tamam, gayet güzel. Prens. Zehirimiz var. Alalım burayı, garanti olsun. Savunma yaparken falan dalgınlığımıza gelir, alamayız. Yani Kara Prens niye attı mesela oraya? Aşırı gereksizdi bence Kara Prens. Havan. Aa, binici yapma oğlum, alma o kuleyi, yapma lan lan lan. İyi oyunda atalım ya. Emoji atacaktım da şimdi bilmiyorum, gerek duymadım. Yeterince zaten sözlü olarak toksiklik <laughs> yapıyoruz gibi geliyor bana. O yüzden emoji de atmaya gerek duymadım. Şimdi burada bir şeyimiz var mı? Var tabii ki. Şunları açalım. Videoda bir kutu açılımı olsun. Bir video uzasın. Yani video uzaması benim zararım aslında. Editte falan uğraşıyoruz da. Olsun, kutu açtık. Sözde. Şimdi Anka kuşu seçmeyeceğim. Aslında 10 numara kart ama içimden gelmedi. O yüzden seçmeyeceğim. O evrim seçeneği bizde bak. Yarasa yok ya. Oduncu. Yarasa oduncu seçeneği. Elektro ruhu. Yarasa için. Şuna ne dediniz sağdaki? Bir şeyler denilir mi? Yok ya. Onu verdim rakibe gitsin. Kullanamayacak edemeyecek zaten. Ne, iskelet ordusu mu gelecek bize? Mezarlık geldi. Direkt attım. Mezarlığı direkt attım hiç. Gram da çekinmem. Hemen oraya bir goblin büyüsü attı. Oh oh oh. Yarasın. Oh. Ne geliyor ya? Abi neden verdik onu? Niye uyarmıyorsunuz beyler? Lan mezarlık kullanamayacağız ya. <laughs> Gider mi lan? Gider mi lan? Gitti lan oğlum, gitti lan. Helal olsun lan. Yalnız prens bir tık bozar. Bir tık yani harbi bozar. Güzel ama kral paketini harbi iyi kullandık. Buraya bir gece cadısı şöylemesine. Çıkar yarasaları, vurutma kendini. Olsun. Olsun. Olsun olsun. Olsun. Güzeldi güzeldi.
Şimdi mezarlığı kullanamadığımız gibi şifacı da pek işimize yaramayacak gibi geliyor bana ama bakalım. Bir şey demek yanlış olur. Tutabilirsin diye düşünmüş. Oğlum onu niye attık lan? Lan o hasar yeydik de onu atmayaydık lan. Bize bir sıçış hikayesi anlat bebiş. Bura tamamen öyle oldu yani. Mezarlık atamıyorum. Lan yarasaları veriyorsun işte. Al X şeyi. Goblin lanetini. Bak keyfine ya. Lan neyi dert ediyorsun? Neyin bu derdi? Tasas. Ya yaptığı işe bak ya. Allah yaptığı işe bak ya. Lan şifacıya döner diye bir şey atmadım da. İksir şey... Goblin lanetini rakibe verdik ya. O bizi bitirdi ya. Vallahi bitirdi o. La bir de bu nasıl deste? Allah aşkına, Allah aşkına. Biri bir şey desin. Lan Kara Prens ve Prens'i nasıl aynı anda alabilirsin ya? Oğlum biri gelse bana yeter. Biri gelse kazandırır. Vallahi biri gelse kazandırır lan. Buraya yıldırım atacak şimdi. %100 counter matchup oynuyoruz yani. %100 counter matchup. Baksana, baksana, baksana. Ulan harbi %100 counter matchup lan. Ya sen bizim karşımıza nereden geldin? Oha. Balona ne oldu lan? Vay be. <laughs> Ya adam bir zahmet kazansın. Ben mi kazanayım? Mezarlık, mezarlık nereden geldi? İskelet ordusu geleydi. Vallahi daha iyiydi lan. Vallahi bak, vallahi bak. Kraliyet devi alacağım burada. İksir golemini pek sevmem. Boşluk aldım. O balıkçı severim, balıkçı 10 numara adam. Bir de bunu alalım. Bence güzel seçimler yaptık. Balıkçı 10 numara adam dedim. O bir tık yakışmadı sadece. Yanlışlıkla dedim. Bilerek demem böyle şeyler. Yine bir goblin laneti yoktur diye düşünüyorum rakipte. En azından ben vermedim. Şöyle bir iskelet fıçısıyla bir başlangıç yapabiliriz. Arkaya da bir serseriler atarız. Tomruğu falan çarpması oku, aynen oku var. Biz verdik onda, doğru. Şimdi boşluğu iksir goleminin arkasına atacağı şey için kullanmamız lazım. Tam olarak böyle diyebilir miyiz? Diyemeyiz tabii ki. Fişekçiyi nereden buldun ya?
Vallahi fişekçiyi nereden bulmuş bu adam? Kraliyet devi attık ki kraliyet hayaleti kraliyet devine vursun. Bizimkiler de indirir o sırada ve arkada oyalanırlar. Güzel. İskelet fıçısını da attık. Yani buraya ok atacak. Oo, çok güzel iksir golemi bu arada. Harbi diyorum, çok güzel iksir golemi. Aha, atmadı ok. Niye? İksiri de olması lazım. Barbar varili iksir golemi car. Lan nereye gidiyorsun büyücü? Saldı maçı. Bence. Test edeceğim şimdi. Salmamış, salmamış, salmamış. Varımı yoğumu attım. Salmamış. Lan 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 lan. Orada cadının inmesi lazım. Orada cadının <laughs> inmesi lazım. Salmamış adam maçı. Neye dayanarak saldı ki zaten düşüncesi. Ne bileyim, elektro büyücü vurunca gerçi. Saldığını düşündüm şahsen. Oğlum kraliyet hayaleti de ne kadar hızlı geliyor lan öyle. Madenciye bir şey atabilecek durumda değilim. Çok özür diliyorum. Madenci kuleye vurdu. Saldığını düşünerek kendi kendimi zora soktum ya. Vallahi billahi ya. Barbar varilden demeç yememen lazım senin. Madenciyi de alabilirdik bu partiye. Fişekçi yapma oğlum. Onu yapma oğlum. Neyse şuradan bir kraliyette batalım. Hemen moral bozmak yok. İskelet fıçısı attık arkasına. Bir balıkçı atalım ki kenardan çaprazdan cadıyı alabilsin. Şeyi failledi aslında ama onu faillesene, faillemesene. Aha! Lan aldı cadıyı lan. Harbi aldı lan cadıyı. 10 numara adamsın. Oo, bir de kesti, bir de kesti bak. Onu hiç beklemiyordum. Şöyle bir kraliyet devi. Agresif bir kraliyet devi attık. Beklemiyordu. Beklemediği bir anda. Cadıya şöyle bir boşluk atacağım. O madenci seni kurtarmaz ya. Vallahi. Oku nasıl atamıyorsun ki? İki kere nasıl failledi oğlum oku? Ne 3000 kupa falan mısın? Nasıl atamadı ki oku? 3000 kupadaki adam bile o oku atar. 6032 kupa. Lan şu oku 6000 kupadaki herkes atabilir bence. Nasıl yani? Anlamadım. Neyse. <laughs> Garip bir maçtı. 3 win 1 lose şeklinde tamamladık.
Maçlar sırasında yine ilk videolarım gibi çok az konuşmaya başladığımı fark ettim. Az önce fark ettim. Şimdi yani. Bunu telafi ederiz. Yani düzeltmeye çalışırım daha doğrusu. Onun dışında diyeceğim bir şey var mı? Diyeceğim tek bir şey var. Kanala 100.000 abone yolunda destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Ve içerik fikri veya başka bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ve video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.